Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal ile birlikte Düzce Bilim Merkezi binasını gezerken hizmete alınacak olan Bilim Merkezi'nin atölye ve sergi alanları ile Türkiye'nin yedinci Bilim Merkezi olacağını kaydetti. Hasan Mandal ile birlikte merkezin atölye ve sergi alanlarında yapılan çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Özlü, Bilim Merkezi projesini valilikten devraldıklarını ve önceden pazar yeri olarak kullanılan binanın restoresini yaparak bilim merkezi olarak programladıklarını kaydetti.
Bir dönem boyunca geliyor burası.
Devam ediyor.
Evet, anladım.
Öğrencileri. İkinci dönem devam edenlere devam sınıfı açıyoruz.
Anladım.
Yeni öğrencileri.
Evet.
Merhaba, kolay gelsin. Ne haber, nasılsın? İyi misin?
Burası yedi on dört yaş grubu için. Öğretmenimiz de kendi bünyemizde.
Düzce ilimizde, Düzce Belediye'mize ait bilim merkezimizin en son bulunduğu aşamayı görmek için bir ziyarette bulunduk. Zaten bu sürecin en başından itibaren şu anki belediye başkanımız o dönem için e, Bilim, Teknoloji ve Sanayi Bakanımızdı, Sayın Faruk Özlü Bakanımız. Dolayısıyla sürece oldukça hakim, ne yapmak istediğimize, nasıl yapmak istediğimize. O yüzden bugün gelinen aşamayı yerinde incelemek istedik. iki bin yirmi üç yılında Düzce Bilim Merkezimiz, e, başta Düzce ilimiz olmak üzere e, bulunduğu çevresindeki diğer illerimize ve tüm Türkiye'ye hazır hale gelecek.
Önceden pazar yeri olarak planlanmış binamızı yeniledik, restore ettik. Geçen altı ay içerisinde bunu tamamladık. Burası Düzce Bilim Merkezi olarak programlandı. Düzce Bilim Merkezi Türkiye'deki yedinci bilim merkezi olacak. Binamızın restorasyonunu tamamladık. Bundan sonraki süreç TÜBİTAK tarafından bu bina içerisine yerleştirilecek olan malzemelerdir. Her yeni alanda Düzce'ye eserler kazandırıyoruz. Hatırlanacağı üzere Teknopark binamızı da geçen beş yıl içerisinde inşa etmiştik. Düzce Teknopark binamız faaliyette. Şimdi bilim merkezi inşa ediyoruz, tamamlıyoruz. Dolayısıyla Düzce bu bölgenin bir cazibe merkezi olacak.